Şeyi tarıyor.
Haberleri tarıyor.
Genel haberli ama şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Evet, evet. Orada teyide muhtaçlık var.
Normalde savunma işbirliği anlaşmaları Sayın Komutanım da Genelkurmay'da çalıştığı için bilir. Bazı satılan mallar iki ülke tarafından açıklanmadığı müddetçe ihracat rakamlarına gözükmez yani.
Bilinmez. Evet. Onu siz bize söylemiştiniz zaten.
O yüzden onu orada göremeyeceği için yapay zeka size o veriyi ve o datayı veremez.
Evet.
O yüzden söyledim yani.
Veremez. Doğru.
Yoksa şeyi tarıyor da internet üzerindeki bütün yazılı.
Evet işte.
Mete Bey, yalnız yapay zekayı iyi eğitirseniz çok farklı şeyler söyler.
Evet.
Yani şimdi soru sormak farklı, düz soru sormak farklı. Yapay zekayı eğiterek soru sormak farklı.
Eğitimli yapay zeka, eğitimsiz yapay zeka.
Oradan çıkayım ben şimdi. <laughs> Ben kendi bildiğim konuya geleyim.
Yani o ben de buraya mesela yapay zekayı eğiterek sorular sordum ve aldığım cevaplar burada.
Ben başından beri bir şey söylüyorum.
Mesela
Harika. Biz de biraz daha aktif kullanmaya başlayalım.
Ne güzel, siz de o zaman birazdan gelir öyle cevaplar verirsiniz.
estağfurullah, onunla ilgili değil. Aslında o konu başka. Yani başka şeyler.
Ha başka mı? Peki tamam, okey. Ben şöyle söyleyeyim.
Pakistan konusu değil yani.
He?
Pakistan konusunda sorular değil.
Pakistan konu, Hindistan Pakistan savaşları konusunu sordum.
İlgili sorular ama.
Tabii tabii.
Tamam, merak ediyorum, ben de merak ediyorum.
Evet, birazdan bakalım onlara. Şimdi bununla devam edelim.
Peki ben şöyle bir karşılaştırmanın doğru olmadığını başından beri söylüyorum.
Tarafsız bir cevap olur.
Evet.
Bunu biz gördük.
Nitelik önemli, evet.
Nitelik önemli. Kullandığınız silah sistemlerinin ayrıntısı önemli. Harbe hazırlık durumu önemli. Yani ne kadarını gerçekten bir muharebe sahasına koyabiliyorsunuz?
Savaşları devletlerin nasıl bir strateji izler?
Muharebe sahasına çıkarttığınız unsurun gerçekten kullanıcı kişisi, komuta kademesi, iletişimi, lojistiği ve karşı rakibinizle dezavantajları, avantajları. Neleri karşılaştırmadan onda 2537 tane tank var, onda da 3740 tank var demenin hiçbir anlamı olmadığını bir...
Tam burada Mussolini İzmir'i istiyor Atatürk.
Efendim?
Mussolini İzmir'i istiyor Atatürk'ten. Atatürk diyor ki sen 400 bin kişiyle İzmir'i alamazsın ama ben 4000 kişiyle gelir Roma'yı işgal edelim diyor. Ve tartışma bitiyor yani.
Mussolini ile ilgili söylüyorsunuz.
Evet, Mussolini, evet.
Şimdi o gün de söylemiştim.
Nitelik diyorsun ya, oradan geliyor.
Tabii tabii nitelik yani bu, biz hep bunu biliriz çünkü. Gerçekten de bu böyledir. Kağıt üzerinde Orta Doğu'nun en büyük şu andaki askeri gücü kim? Türkiye diyeceksin değil mi? Aa, aslında Suudi Arabistan. Elindeki envanterdeki silah sistemine bakarsan ondan daha fazla uçağı kimse yok.
Evet ama askeri gücü yok.
Neredeyse dünyadaki bütün uçaklar orada. Hangi ülkeden ne alırsa alıyor. İşte en son hatırlarsanız 600 milyar dolarlık silah siparişi verdi.
Evet.
Ya var mı böyle bir envanter? Yok. Mesele kaç kişi? Peki uçağı kim uçuruyor?
Evet.
Ve kaçını sefer anında, herhangi bir muharebe anında doğru kullanabiliyorsunuz? İlk günde söyledim, aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Bu hata Rusya-Ukrayna savaşında da yapıldı. Kağıt üzerinde hava üstünlüğünü,
Arabistan ordusunun çoğunluğu Pakistanlı.
tabii Pakistan'da, hatta Tugay bazında adam kiralar. Pakistan ordusunu kiralar ve belli alanların sınır güvenliğini onlara sağlattırır. Öyle söyleyeyim size.
Şöyle gidelim mi? Bunların her birini unutun. Bunların hiçbirinin anlamı yok.
Evet.
Üzerini yakın.
Tamam, çarpı koyduk.
Nükleer başlık hariç.
Nükleer başlığı da çarpıyorum. Neden çarpıyorum? Eşit olan iki tane kuvvet nükleer savaşın kazananı olmayacağı için o erken attı, bu erken attı bir anlamı da yok.
Birbirini götürür.
O yüzden yani bu savaşın kazananı nükleerde olmaz.
Evet.
Konvansiyonelde de bu hesaba bakarak yapamazsınız.
Evet. Bir de nükleerde şöyle de bir parantez var değil mi? Yani sonuçta sınır ülkelerinden bahsettiğimizde attığı anda kendi de zarar görecek.
Tabii. Şimdi gelin o ilk başlangıçta uçağa geldiniz ya.
Başta Çin'i.
Uçağa dönsenize.
Tamam, o Mete Bey'in düzelttiği.
Ama o şeyi de buldunuz mu? Koymadığınız Rafale uçağıyla J-10C'yi buldunuz mu?
Rafael.
Yani onu yetiştirememiş olabiliriz.
Peki.
Sözlü söyleyelim üstüne
Rafael
Peki o zaman
dilerseniz.
Jet.
uçağa gelin hadi, uçakları koyun.
Tamam.
Uçakları koyun.
Hadi bakalım uçaklara, füzelere.
Sizin performansınıza hiç yakıştıramadım. Bu kadar iyi bir ekip, bu kadar çalışan ekip, iki tane ana savaş uçağını atlamanıza çok gerçekten üzüldüm.
Vallahi gerçekten ya. Nazar.
Açık söyleyeyim.
Nükleer savaş başlığı taşımadığı için oraya konulmamış o uçaklar.
Gelin, gelin arkadaşlar, gelin dönün, gelin.
Evet, El Cezire'ydi kaynağı bu arada.
Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi koymuşlar. Rafael'le şeyi koymuşlar, J-10C'yi koymuşlar.
Evet, bütün sözlerini geri aldın değil mi İlhan Hanım'dan?
Yok, demin yoktu.
Hayır, şimdi
Şimdi koydular.
Evet, evet.
Ha, yok, arkadaşlar uyardım.
iyi çalışıyorlar, evet.
Ha, sağ olsunlar.
Evet, yani bizim kaynağımız El Cezire'ydi.
Hayır, hayır. Hayır, bunu söylememe gerek yoktu.
Onlar bu şekilde yaptıkları için öyle almış arkadaşlar.
Çünkü bu savaşta ikisi öne çıktı.
Evet.
Aktif olarak en güçlü iki tane uçağı vardı.
Düşürüldüğü için.
Hindistan'ın adı konuşulduğunda Rafale uçağı öne çıkıyordu. Çünkü yeni aldığı uçak, yeni nesil uçak, AESA radarları var, Meteor füzeleri var. Karşı taraf için ise küçümseyerek J-10C uçakları var, Çin'den aldıkları uçak var diye konuşuluyordu. Biz burada
Şimdi ne oldu? Evet.
şimdi diyoruz ya, şeytan ayrıntıda gizlidir mi derler.
Evet, doğru.
Ha, şimdi savaş alanı da aslında teknikte gizlidir. Adına baktığınızda uçak dediniz değil mi? Uçaktan nereye geliyorsunuz? O uçaktan bu sefer nitelik olarak uçağın kendisine geldik değil mi? Geldik. Şöyle söyleyelim. O söylediğiniz uçakların yaklaşık 450 tanesini uçuramıyor Hindistan. Kapattın mı? Kalanların ne kadarında ne potansiyel var?
Evet.
Biz hala şöyle düşünüyoruz. Uçaklar havaya kalkıyorlar, birbirlerinin peşine düşüyorlar. İt dalaşı yapıyorlar. Öyle bir savaş yok. Şu anda birbirini düşüren uçaklar 200 kilometre öteden düşürdüler. Yani 200 kilometre deyince ne anlarsınız? İstanbul'dasınız. Herhalde Bolu mu olur? Bolu civarı olur. Buradan ateşlenen bir füze Bolu'nun üzerindeki bir uçağı düşürdü.
O zaman nereye geldik?
İnanılmaz.
İki tane önemli şeye geldik. Uçakların radarlarına geldik.
Evet.
Algılayamadı.
Üzerindeki algılayacak radarların kapasitesi. Bu kapasite ve bunu ateşlediğinizde sizin uzun menzilli havadan havaya atacağınız füzenin kapasite. Savaşın kaderini tam da bu belirleyecek demiştik. Savaşın kaderini de tam bu belirledi.
Evet.
Biz burada neyi anlatıyoruz devamlı? Diyoruz ki F-16 Özgür projesi bizim için çok önemli diyoruz. Niye dedik, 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 dedik. Çünkü bu yüzden söyledik.
Evet.
F-16 Özgür projesi tam da Allah göstermesin bir savaşa girdiğimizde Türkiye'yi şu anda uzun menzilli olarak koruyabilecek tek proje. Çünkü adam vermiyor.
Evet.
Uçak vermiyor, diğerlerini vermiyor. Sen yeni yaptığın, dünyanın 8 ülkesinin yaptığı AESA radarını takarak işte şu iki savaşta kullanılan uçağın durumuna getiriyorsun kendini. Bak F-16'yı bile konuşmuyorum.
Evet.
Çünkü bu F-16'da Amerikalılar son dönemde bunlara şey vermediler. Gelişmiş radarları vermediler. Daha eski versiyon olarak kaldılar. Evet, iyi bir uçağın var ama senden daha uzak menzilli bir füzen var. Hatta örneklerini verirken de şöyle vermiştim. Baktığınızda Mısır'da da F-16 var değil mi?
Evet.
Ama Mısır'daki F-16'da uzun menzilli füze atma yeteneği yok. Niye? Mısır'a verdiği F-16'nın bir İsrail uçağı düşürmesine müsaade etmiyor.
Evet.
Üzerine o yazılımı koymadı. Başka bir ülkede daha yok. Hangisi biliyor musun o da? Irak. Irak'ta da F-16 var ama üzerinde havadan havaya uzun menzilli füze atacak yetenek yok.
Kısıtlamasız olarak sadece İsrail'e veriyor, değil mi Amerika?
Tabii tabii. Bizde de var. Bizim de kısıtlama yok. Bizde de kısıtlama yok. Ama bizim uçakları bir üst seviyeye çıkartmadı. Biz yaptık onu. F-16 Özgür Projesi bu anlamda Türkiye'nin gururudur.
Özgürlüğü, evet.
Aselsan'ın, TUSAŞ'ın ve diğer yetkililerin yaptığı, TÜBİTAK'ın katkılarıyla yaptığı çok önemli proje. Anladık mı şimdi savaşta niteliğin ne olduğunu?
Evet.
Sayıları bak üstünü çizdik. Sonra geldim uçakların üstünü çizdim. Bak bu savaşta iki tane uçak konuşuyorsun. Bir bunu konuşuyorsun, bir de bunu konuşuyorsun. Niye? Bu savaşın kazananı Çin aslında, kaybedeni Fransa. Savaşanlar Hindistan'la Pakistan ama bu savaşın kazananı Çin, kaybedeni kim dedim?
Fransa.
Fransa.
Şey diyecektim.
Fransa'nın Rafale uçağı şu anda...
Mete Hocam uçaklar deyince anlatacağım dediniz ya.
Çarpı oldu.
Trump 1 saat 170 uçaktan söz etti. Hatırlatmak için söyledim.
Şöyle söyleyeyim.
Bravo. İyi ders dinliyor hocam.
Arazi o kadar yüksek ki. Şimdi biz de Türkiye'deki en yüksek irtifadaki karakol binası, yanlış hatırlamıyorsam 3000 küsür, 3200 civarında bir karakolumuz var irtifada olan.
O civarında. Hakkari.
Şeyde ne biliyor musunuz?
Bu sınır hattında Pakistan'daki karakolun bir şeyine yazın bakayım kaç bin.
Yani siz nefes bile alamıyorsunuz
4-5 bin
Nefes alamıyorsunuz.
bazı yerlerde dediniz.
Nefes alamıyorsunuz.
Ne kadar irtifa?
Ben yanlış hatırlamıyorsam 6000 civarı diye hatırlıyorum.
Ay çok korkunç.
Çok zor.
Ve oraya gidenlerin birçoğu da ölüyor. Ya şey düşüyor ya o şeylere düşüyor. Ve ekibi devamlı değiştiriyorlar. Böyle bir arazi yapısından bahsediyorsunuz. Yani otomatikman bir kara harekatı yapacak bir operasyon alanı da değil. Ne kaldı geriye? Denizde de çok girmezsiniz. Hava hava muharebe ve füzeler olacaktı. Aynı şeyde olduğu gibi, Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi.
Evet.
Neyi kullanıyorlar? İsrail'in verdiği kamikaze dronları kullanıyorlar. Dolanan mühimmat. Başka neyi kullanıyorlar? Uçakları ve sonra ne kullanıyorlar? Seyir füzeleri. Çin J-10C'lerde yeni nesil bir sistem kullanıyor. Radarını kullanıyor. Aslında uçak eski bir uçak. Bak şöyle söyleyeyim. Bu uçak şu uçağa göre eski bir uçak. Rafale daha yeni bir uçak. Daha yeni satın aldılar onlar. Ama J-10C'nin üzerindeki radar sisteminin menzili bundan daha uzun olduğu için Rafale'i havada vurdu. Tam da savaş bu işte.
Evet, yani menzilleri aynı görünse de radar menzilleri farklı.
Ya şeye bakıyoruz hep biz. Yani şuradaki menzil yanlış yapmasın. Bu muharebe sahasındaki menzili. Bizi bu ilgilendirmiyor.
Evet.
Bu uçak ne kadar uzağa görüyor, ne kadarını görmüyor.
Radarla algılama.
Biz ne dedik? Savaşlar artık asimetrik olmaya noktasına geldi. Niye Türkiye farklı bir konsept çalışıyor? Niye Türkiye'de kurmay zekası diye bir kavramı söylüyoruz? Çünkü yönlendiriyorsunuz. Size şöyle söylesem. Uçağınızın menzili,
Menzilin bir önemi de kalmadı çünkü hava ikmal uçakları var. Yani onu sil.
hayır, o da önemli değil. Tabii birçok şey değişti. Şöyle söyleyeyim.
Yani havada ikmal yapıyorsanız menzil hikaye.
Aynen.
Bir de füzelerin menzili de çok uzun.
Mesela Türkiye'nin AVAX uçakları benzeri Barış Kartalı projesiyle aldığımız uçaklarımız var değil mi? Bunların en büyük avantajlarından bir tanesine havaya çıktığında normal karadaki radarlar havaya çıkartıyorsunuz değil mi? Peki havada bunlar ne yapıyor? Bütün şeyin
Arıyor.
resmini çıkartıyor. Havanın resmini çıkartıyor. Bütün faaliyetlerin de resmini çıkartıyor. Yani senin önüne öyle bir şey koyuyor ki yerde göremeyeceğin, karadan dolayı dağlardan göre göremeyeceğini yukarıdan her türlü şeyi görme şansını veriyor. Eğer yazılımın çok iyiyse onun üzerindeki radarı bunun radarı gibi işaretleyebiliyorsun.
Aldı mı sen teknoloji?
Evet.
Peki bu Türkiye'de var mı?
Var mı? Var.
Sizce vardır değil mi?
Tabii.
Peki. Peki başka gemilerden bunları işaretleyip vurma şansınız var mı?
Evet.
Bütün sistemleri birbiriyle konuşturabiliyor musunuz?
Doğru.
O zaman bir kez daha söyleyelim mi? Türkiye'nin geldiği şu andaki yer işte tam bu. Türkiye geleceğin savaşını dizayn ediyor. Ne o? Bütün sistemlerin birbiriyle konuştuğu, birbiriyle irtibatlandırdığı ve o irtibatlanmanın üzerinden birbirinin hedef kitlemesini yapabileceği bir noktaya geldi. İşte savaş tam da bu. Savaş artık şu değil arkadaşlar. Benim 500 tane uçağım var, benim 1 milyon da askerim var. Eğer sizin bu mantıklı olsaydı Ukrayna çoktan düşmüştü. Tamam mı? Amerika Birleşik Devletleri de Afganistan'ı almıştı.
Evet.
Yok öyle bir şey. Siz gerçek anlamda ayağını yere basan askerlere sahip misiniz? İkincisi, savaşı sevk ve idare edecek olan yeni teknolojiye sahip misiniz? Şunu gördük ki Pakistan kendisine saldırı olacağını bildiği için yeni konsepte hazırlık yapmış. Daha iyi hazırlık yapan şu anda Pakistan. Daha az bir nüfusa, daha az bir maddi güce sahip olduğu için rahat durmamış. Hani nasıl olsa ben bu işi kaybederim dememiş. Tam tersine hazırlığını yapmış. Karşı taraf ise ben zaten Rusya'dan şu uçaklar bayağı yeni uçaklar. Bunu da düşürdü. Bakın düşürdüğü uçaklar Rafale ve Sukhoi'ler. Bu şeyin Rusya'dan aldığı ve Fransa'dan aldığı en gelişmiş uçaklardı. Onları sevk etti ve bunları düşürdü. Bir örnek verdi. Savaşa giren, havada bulunan aynı anda uçak sayısı, yanlış söylemeyeyim ama ibare yanlışsa da öyle düzelteyim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aynı anda havada çarpışan en büyük uçak sayısı. Karşılıklı. Kimi rakamlar 125, kimi rakamlar 145 tane uçaktan bahsediyor. Hani çok basit gibi hani konuşuldu ya şey anlamında. Yani çok önemli değil. Onlar 20 tane füze attı falan. Yok öyle bir şey yok. Ciddi bir çatışma yaşandı. Bu çatışmanın hava hava muharebesini kazananı Pakistan.
Öyle duruyor.
Yani tablo öyle gözüküyor.
Peki
Ve işin ilginç tarafı bir kez daha söyleyeyim. Bu uçağın şeye maliyeti yaklaşık 298 milyon dolar. Bu uçağın maliyeti ise 50 milyon dolar.